Kurban için hazırlık yapıyorum. Size bugün dalak yaptım. Yapın çocuklarınıza yedirin inşallah. Tarifime bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Ben Nermin, kanalıma hoş geldiniz. Nermin bir Ege turu yaptı geldi. Bugün evimdeyim. Akşam geç geldim. Kurban Bayramı için aslında planladığım çekimlerim vardı. Biraz geç kaldım, kusuruma bakmayın. Şimdi 2-3 gün ben seri bir şekilde kurbanda neler yapabiliriz onu paylaşmayı düşünüyorum Allah izin verirse. Değmedim değil mi bir yerime? Şimdi bu dana dalağı. Yani birçoğunuz yemeyebilirsiniz. Bakın bunu ben kansızlık için yiyorum. Bunu ben kurbana hani bekletmedim. Aldım buldum bugün. Üstümü bile değişmeden dedim ki oğlum hemen beni bir çek. Göstereyim. Çünkü bunu ben soslayacağım, kaldıracağım şimdi. Sonra acıkınca yiyeceğim. Bakın böyle kestim. Dalağını biz yıkamıyoruz. Ben şöyle üstlerine kestikten sonra böyle çizikler atıyorum. Ben çok öyle yiyemiyorum. Çok da kansızmışım bu ara. Koparmadan böyle. Bakın. İnşallah biz kansızlığa iyi geliyor diye biliyor.
Dalak kansızlığa mı iyi geliyormuş?
Bakın. Azıcık kedi tırnağı diyoruz ya, öyle bir şey yapıyorum ben. Çünkü çok çok da pişmemişini yiyemiyorum. Şöyle.
Bu içi daha iyi pişsin diye mi yapalım?
Pişsin diye. Çok da pişmeyecek. Bunu biliyorum ama işte buna mesela yapmaz. Kopartmayacağım. Şöyle. Bu aslında ızgara da güzel olur. Mesela benim içime sinmiyor derseniz yıkayın. Arkadaşlar bunu böleceğim. Bu biraz kalın. Bunu böleceğim. Böyle. Bakın. Bu da kalın da. Böylesini de göstereyim. Böylesini de. Daha incelere tırnak atıyorum. Ondan sonra dananınki de maşallah büyük oluyor. Ama kuzu sevenler kuzu yesin. Mesela biz dana kesiyoruz. Ne yapabiliriz diye düşünenler olabilir. Ne yapalım diye. Bakın. Şimdi bunları araladık. Böyle. Böyle.
Küçük küçük dilimlesen ne olur?
Aa, olmuyor. Çok kan kaybeder. Bunun bir özelliği kalmaz. Bu böyle oluyor. Bunu aslında mümkünse pirzola da yapacaklar. Hani odun ateşinde. Ama şimdi benim evimde o mümkün değil. Hani benim vaktim yok diyenler direkt de ateşe atabilirler. Yani doğradın attın. Hani olmayacak diye bir şey yok. Bu da kalın. Bunu da bölüyorum. Bak. Şöyle şöyle. Yeter. Aralarına sosunu alsın hem. Bakın arkadaşlar. Bu kalın. Bunu böldük. Bu çok incelttiniz mi toplanıyor ya. Çok iyi olmuyor. Bunu da bakın. Hatta onu da yapalım azıcık onu. Çok küçülttüğünüz zaman bu toplanır. Pişerken göstereceğim zaten. Bu tamam. Şimdi arkadaşlarım buna yarım çay bardağı kadar zeytinyağı koyuyorum. Bu sizin az veya çok malzemenize göre de azaltıp çoğaltın. Bayağı bir kekik koyuyorum.
Buna en çok yakışan karabiber. Ha, vaktiniz yoksa ne yapalım? Vaktiniz yoksa bunları pişirin, pişirin, indireceğinize yakın dökün. Acı sevenler, tatlı sevenler tatlı toz biber de dökebilirsiniz. Benim gibi böyle acı biber de dökebilirsiniz. Ha, tuzumuzu almamışım. İlla bir ortalığı pisleteceğim. Arkadaşlar İzmir'i çok güzel gezdim. Bakın evim gördünüz hepiniz. Allah izin verirse çok gelecek. Hepinizi bekliyorum isteyenlere. Birgi'yi falan gezdireceğim gelenlere inşallah. Bunu böyle sosluyoruz. Şimdi bundan sonra hiç yağ kullanmayacağız. Bu yağınla pişireceğiz. Zaten bu çok uzun süre pişmediği için bu pişirirseniz özelliği kalmaz. Bunun içindeki kekik yanmayacaktır. Normalde et pişecekse ben çok baştan koymayı sevmiyorum. Şimdi arkadaşlar bunu böyle sosladık, tuzladık. Böyle en az bir saat. En az bir saat. Ondan sonra da streçliyoruz.
En az bir saat dinlenmesi mi lazım?
En az bir saat dolapta, buzdolabında dinlenmesi lazım. Ha, bu dinlenmeden de yapılır bak. Ben gene anlattım. Mümkünse böyle yapın. Değilse aceleniz varsa attım. Hemen alın, sakatatı atın, kızartın pirzolada yiyin. Ya da tavada mı yapacaksınız? Kızartın. Ondan sonra kekiğini, pul biberini ondan sonra dökün. Baştan dökmediyseniz sonradan dökebilirsiniz. Ama benim gibi baştan döktüyseniz hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ben bunu bir saat sonra dinlendireceğim ve bir saat sonra kızartacağım. Allah izin verirse size işkembe kavurmasını tekrar çekeceğim. Ben bir ara çektim çorbayla, o karıştı arada. Çok güzel oluyor. İşkembe kavurması çekeceğim. İşkembe, bumbar dolmasıyla işkembe dolması yapmayı düşünüyoruz. İnşallah yetişebiliriz. Dil göstereceğim. Dana dilini çekeceğim. Bunlar sıra halinde geliyor. Bu öğlen bunu yayınlayacağım Allah izin verirse. Bir saat sonra pişirip hemen yayınlayacağım. Arkadaşlar ben etimi 2 saat oldu değil mi oğlum? 2 saat kadar dinlendirdim. Yarım saatte tutabilirsiniz, o değil. Misafirimiz geldi, bizim biraz uzadı. Şimdi bunu açtım. Böyle durumlarda bakın tavayı ben önce koydum. Tava azıcık ısınıyor. Altında kıstım. Tavayı ısıtıyorum. Şimdi bakın bu pişerken patır patır patlayan bir şey. Çok çok ılık tavaya da koyarsanız toplaması zor olur. Fazla pişmeyecek ya bu. Çok sıcak zaten. Hepsini koyacağım ben. Çünkü bunun yağı kararacak. Tekrar tekrar aynı yağda pişirme yapamazsınız.
Ben onları şimdi sıkıştıracağım. Onlar toplayacak kendini. Tekrar mesela yağ koymuyoruz. Aynı yağda.
Tavayı tam kızdırmadın ama ısıttın.
Isıttım ısıttım. Çok kızdırırsan da dibi yanar.
Tamam.
Yani çok soğuk tavaya da konmaz bu tür şeyler. Çabuk bu sefer çok ısınması çok uzun sürer. Nasıl atladı ama. Arkadaşlarım, hepinizi özledim. 3-4 gün gezdim, yazamadım, çizemedim. Hepinizi özledim bu arada. Şimdi arkadaşlar ben bunu kapatacağım. Altını da açacağım. Hatta koyarken daha açmalıydım. Altını da açacağım. Bu şimdi toplayacak zaten kendini. Bir süre sonra bunu ters çevireceğim. Yani ben dediğim gibi önceki, hani biraz önceki çekimde bunu hazırlarken dedim sakatatlarla bu ara biraz yapmak istiyorum. Allah nasip ederse kurban gününde kavurmamı çekeceğim. Ama bugün bunlarla idare ediyoruz. Şimdi bunu birazdan gene çekeceğim. Bir şimdi dursun. Çevirince gene buradayım.
Video çekiyorsun.
5 dakika geçti aradan. Bu çok pişmesi gereken bir şey değil. Şimdi bakın. Hiç çevirmedim. Bunu böyle çevireceğiz. Bunun herkes yiyemez bu kadar kanlı. Ben hiç yiyemem. O kadar da değil diyorum. Faydası varsa inşallah vardır diye düşünüyoruz. Allah'ın verdiği nimetleri. Şimdi bakın bunu çeviriyoruz böyle. Renginden değiştiğinden anlıyorsunuz zaten. Tam bir dana dalağı. Bir tane. Bazıları biraz üstte geldi ama onlar toplayacak. Çok da böyle yakmak istemiyorum. Bunlar böyle kendi halinde pişiyorlar. İlk çevirdiğimi görün. Uzun demeyin arkadaşlar. Bakın bilmeyenler de var. Her şeyini görsünler istiyorum. Bakın maşallah dönmeye başladı hemen. Mumbarla işkembe dolması yapacağız. Onu ben yapmayacağım. Nurtenciğim yapacak. Nurten Diyarbakırlı. Ben Egeli yemeklerini yapıyorum. O da kendi bildiğini yapsın dedim. Seni çekeceğim Nurten. Kaçışın yok dedim. Emirhan'ın annesi. Şimdi bakın her şey burada. Bu biraz kenarda kalmış. Arkadaşlar bunun kapağını kapatıyoruz. Şimdi bu pişecek, göstereceğim ama bu tür şeyler böyle babaannenin tabiriyle patır patır patırdamadan olmaz. Bu bir kere böyle cama patır patır patırdayacak. O zaman bunun olduğunu anlayacaksınız. Tamam çiğ yiyeceğiz de o kadar da değil. Yani patır patır cama, ben onu halinde göstereceğim. Görüşürüz.
Benim pıtırdamaya başladı. <laughs> Oğlum çok biliyor ama. Bak şimdi pıt pıt atacak o şimdi bak. Gördünüz mü? Bu sesi duyun. Bu pişmiş demektir o zaman. Yüzünü atma dikkat et. Bu pıtır pıtır sesi duydunuz mu? Bu oldu. Izgara tadında, emin olun bundan. Tabii bu pişerken kararıyor. İçinde kekikler var, şunlar var. Yanma değil. Asla sıçrattım. Misafirler götürelim. Çekiyor mu anneciğim? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Koyu mu çıkıyor rengi yoksa? Yanlış sanarlar da. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi biz evimiz kalabalık, oturup yiyeceğiz. Arkadaşlar, kansız olanlar lütfen, öyle duyduk, öyle görüyoruz büyüklerimizden. Kansız olanlar ki ben kanım bir türlü toparlayamıyor. Arada bunu yapıyorum, emin olun. Daha çok kirlettim. <laughs> Nermin'in işleri. Arkadaşlar bugün dalak yaptım. Biraz sonra paylaşacağım. Bugün cumartesi. Allah izin verirse dün akşam döndüm evime. Seri bir şekilde bu ara paylaşım yapacağım. Desteğinize ihtiyacım var. Yorumlarınızla beni yalnız bırakmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.